En büük gururluk Valeriy Keliogluya deyni büün o, ani o ilerleder dedelerdän kalma zanaatı, deri işletmesini.
Bu bir zor iş, ama biz onu unutmêêrız. Nedän? Ani bizim bobalar, dedelär görärsälär, ani biz bugünä kadar geldik, yapêrız hem dä sepileriz. Biraz beki taa ii, ne kadar. Nedän? Ani eni tehnoloji geldi Evropadan, Türkiyedän, taa çok Türkiyedän, İtaliyadan biz eni tehnoloji getirdik. Getirdik eni makinaları, taa ilkin, taa kolay lääzım işlemää derileri, bilersiniz. Da büün biz hem deri seperiz, hem dikeriz.
Büün Valeriylän yapılan mallar pek sorumnu diil sade Moldovada, ama aşırıda da. O daima çıkêr halklararası sergilerinä. Bu verer kolaylık hem satıp mallarını kazanmaa, hem Gagauziyada yapılan malları dünneyä göstermää.
Hem satêrız, hem fuara gideriz, vıstavkalara. Her erdä. Biz gittik Rusiya, Beyaz Rusiya, Vengriya, Budapeştä gittik, Sankt-Peterburg gittik, Türkiyeyä gittik. Bu yavaş-yavaş bizi, gagauzları, çekettilär tanımaa, ani var Gagauziyada ölä var ustalık, taa unutmadılar bu ustalıı, bilersiniz.
Deridän terlik, kalpak, pala, çarşaf hem çok taa başka faydalı işleri büün yapêr bizim ustamız. En büük gururluk ama ona deyni keptarlar.
Şindi ellän yapêrım, annêêrsınız. Bu bir çok gözäl bir ustalık, annêêrsınız. Bän eskidän açan okula gezärdim, bän çok gözäl resim yapardım, bilersiniz. Sora taftadan kesärdim. Da bu ustalık bendä kaldı şindi. Bugünä kadar bän şindi deri ustalık <laughs> yapêrım. Kendim keserim, akşam bol zamanı varsa da oturêrım yavaş-yavaş, düyerim, keserim bunnarı.
Önemli urgulamaa, ani Valeriy Kilioglo büün zanaatlanêr tavşan büütmesinnän dä. Özel tavşan çeşitlerini o başka devletlerdän getirmiş.
Belgiya, oradan getirdim tavşannarı. Bunnar tavşannar, onnarın derisi çok gözäl. Bu tavşannar deerlär poroda Rex. Onnar var 29 çeşit rengi. 28 bin tavşan vardı Germaniyada. Da bän aldım telä Rex Blau Grey. Almannar, nemţalar deerlär, siz neredän? Biz deer, Moldovadan, Gagauziyadan geldik. Deer, kaç bin kilometra? Deerim, 2500 kilometra sizä kadar. Onnar düşünerlär, siz orayı burayı 5000 kilometra yaptınız sadece tavşannar için, deerim. Var, biz ölä.
Deri işletmesi Valeriy Kiliogluya deyni diil sade para kazanmak kolaylıı, ama gerçek incä zanaat, angısından o ilham alêr eni yaratmaları yapmaa deyni. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.